Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü etkinlikleri Tavşanlı Şehitliğini ziyaret ile başladı. Tavşanlı Kaymakamı Ömer Faruk Özdemir, Cumhuriyet Başsavcısı Hami Can, İlçe Emniyet Müdürü Güven Türkmen, Jandarma Komutan Vekili Teğmen Kamer Çağrı Mert, Belediye Başkan Yardımcısı İrfan Güleç, protokol mensupları, gaziler ve şehit ailelerinin katıldığı ziyarette duygusal anlar yaşandı. İlçe müftüsünün duası sonrası tüm şehit kabirleri tek tek dolaşılarak dualar edildi.
Küçük abisi olduğu için bir yıl önce vasiyet yazmış abimin yanına.
Bismillahirrahmanirrahim. Alemin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Rabbel alemin, dinü devlet, mülkü millet için canlarını feda eden tüm aziz şehitlerimizle beraber bu şehidimizi de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eyle. Sevenleriyle birlikte cennette kendilerine en güzel nimetleri ikram-ı ihsan eyle ya Rabbi.